İçerik üretiyorum ama sesim videolarda daha iyi olsun istiyorsan ve mikrofon seçenekleri arasında karar veremediysen bu video sana yardımcı olacak. D J I MIC Mini mikrofonu kafa karışıklığına çözüm sunuyor. Şu an sesimi on altı Pro Max'in kendi kamerasından duyuyorsunuz. Kutu içeriğine bakalım ve mikrofonlu sesi duyalım bir de. Taşıma çantasıyla birlikte geliyor. İçinde dört adet dead cat bulunuyor. bir adet kamera bağlantı kablosu geliyor ve bir adet tip A'dan tip C'ye şarj kablosu geliyor. Şarj kutusu, iki adet ağırlıkları on gram olan mikrofonumuz, bir adet alıcı, kullanımdayken telefonunuzu şarj etmek için Type-C girişi, kamera bağlantısı için üç buçuk milimetre jack girişi, kutu içinden çıkan Type-C uyumlu bağlantı portu. Şimdi dışarıdaki ses kalitesine bakalım. Şu anda mikrofon yok, sesimi normal kameradan alıyorsunuz ve ortam sesini, yoldan geçen araçların sesini de duyabiliyorsunuz. Şu anda sesimi D J I Mic Mini'den alıyorsunuz. Ama rüzgar engelleyici tüy takılı değil ve gürültü engelleyici de aktif değil. Sesimi şu anda D J I Mic Mini'ye rüzgar engelleyici tüyü takmış şekilde duyuyorsunuz. Şu an hala gürültü engelleyici aktif değil ve şu anda gürültü engelleyici aktif bir şekilde duyuyorsunuz. Dış sesleri tamamen engelleyebildiği kadar engelliyor ve net bir şekilde sadece sizin sesinizi alıyor.